Bu işe ilkokuldan çıktığım zaman mesela şey olarak dikiş nakış kursuna gittim. Oradan biliyordum zaten. Ondan sonra evlendim. Çocuklar büyüdü, okula başlamak istediler. Okulu başlayacaklardı. O zaman da ben şey yaptım. Bu tekstil işleri yapmaya başladık. Buldan'a gittik. Tekstil işleri yapmaya başladık. Ondan sonra önümüzde üniversite açıldı. O dedi ki eşim, oradan dedi üniversiteyi dedi şey yapalım. Gel buraya terzilik yapalım dedi. Çocuklarımın geçim sıkıntısını, çocuklarımı okutmak, bu yaşa getirmek için, eşime destek olmak için bu işi yapıyorum. Büyük kızım fizyoterapist oldu. Ondan sonra ortanca kızım Muğla Sıtkı Koçman'da hemşirelik okuyor, ikinci senesi. Küçük kızım da bu sene İzmir 9 Eylül Üniversitesi'nde. İşte biz de böyle eşimle beraber çalışıyoruz. Onlara destek amaçlı, onlara yardım amaçlı böyle <laughs> çalışıyorum ben burada. Küçük bir terzi dükkanı var. Kadın olarak sadece bel ölçüsü alırken zorlanıyorum erkeklerde. Onun dışında hiçbir zorlanmam ya da hiçbir şeyim yok. Çocuklarının arkasında özgürlüğü almak için, kendi özgürlüklerini sağlamak için yani yapmalılar bu işi. Güzel bir meslek. Kendi ayakları üzerinde durabilmeli kadınlar. Erkeğe bağımlı olmamalılar. Tamam.
Yapmışsın.
Evet, boyunu yaptım, bitirdim.
Çok güzel. Altlarını da kesmişsin, overlock'unu yapmışsın.
Bir, evet.
Gayet güzel.
Üstünü de yaptım.
Bedeni de güzel olmuş. Askı toplaması vardı, onu yapacağız zaten. Değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Bunu da
Güzel olmuş. Eline sağlık. Gayet iyi yapmışsın.
güle güle kullansın.
Boyu da güzel.
Tamam. Gayet güzel gözüküyor. Problem yok. Herkese tavsiye ediyoruz size. Bir kadının her işte kendini geçindirebilmesi için meslek sahibi olması çok önemli. Terzilik herkesin yapabileceği bir işlem değil ama bence hani öğrenilmeli, yapılabilmeli. Yani saygı duyduğum bir meslek. Bütün kadınlar da yapmalı diye düşünüyorum. Şimdi bir erkekten ziyade bir bayan terziyle çalışmak bizim için daha rahat. Kendimizi daha çok rahat anlatabiliyoruz. Ya da müşterimizi getiriyoruz buraya, kendisi ilgileniyor. Çok rahat bir şekilde uğurlayabiliyoruz müşterimizi. Ama bir erkek olduğunda terzi biraz daha böyle bayan olarak da kasıyoruz kendimizi. Tabii erkeklere de büyük saygımız var ama bence bayanlar kesinlikle bu işe atılmalı.
Boşta bitir.